Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün su içme videosu geliyor yirmi dört saat.
Evet.
Şu an saat içtim çünkü acıktım birazcık.
İçmiş bu gerizekalı yarısını. Ee, saat on beş elli altı.
Saat üç. Yarın saat on beş elli altıya kadar video çekeceğiz. Evde de yemek yemeyeceğiz, akşam yemeği.
Ama gece tabii yatacağız videoyu, yani şey yapacağız.
Çekemeyeceğiz. Ee, şöyle bir durum var ki akşam yemek yemeyeceğiz ama.
İki gün vlog gibi bir şey.
O da var. Tek yiyebileceğimiz bir meyve olabilir. Evet arkadaşlar. <laughs> Ben gece aç aç nasıl yatacağım bilmiyorum ama yemeyeceğiz tabii ki.
Gece babam. Gece benim yüzde yüz canım şuradan çekecek. Yemek yapacağım.
Bir saniye, ben anneme söylemeyi unuttum. Bari ben bu zamana kadar şey yeseydim. Ben kadife tatlısı, kadife tatlısı ne ya?
Halife.
Hani bir tane şey var ya arkadaşlar, yapılıyor böyle. Ee, Dubai şeyi, tatlısı, çikolatası.
Aşure. Dubai çikolatası.
Ondan yapmak istiyordum ben.
Yaptı mı annen?
Yapmak istiyordum. Ama bu vesileyle yapamayacağım. Acıktım.
Biz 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 sır deliyiz. Şarkıyı çok güzel söylüyorum.
Baksana suyun yarısına geldim, ben açım. Ben açım.
Bizim karnımız gece ya, hani yatarken dönüyoruz ya, herhalde guluk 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 olacak.
Gerçekten yemek yemediğimiz için.
Biz biz sır deliyiz biz. Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya.
Aha, Yunus Emre de yapıyor. Yunus Emre de su içiyor.
Hamsi koydum tavaya, e başladı oynamaya. E başladı oynamaya.
Yuuu.
Asya'sız... Aa, Asya yok.
Asya gelmedi canım.
Bugün bir eksiklik var. Bunun canısı kardeşi.
Can mı?
Kuyruk kardeşi.
<laughs> Kuyruk kardeşim.
Şimdi Instagram'a girelim mi?
Ben açım. Ben bunun Instagram D M'lerini okuyacağım.
Şimdi. Acıktığımızda da suyu çekerdik. Bak. Hadi.
Instagram'ına giriyorum.
E bu arada teyzelerimi falan da okuyacağım.
Tabii ki okuyacağım. Gir şu mesajlara.
Ama çok fazla okuma kanka.
Nereden gir?
Teyzem de izleyecek ya.
Tamam.
Şimdi ilk başta başlayalım. İbrahim Ak.
Hı. Okuyayım.
Kuzenim.
Sana hiç başka birileri istek atmıyor mu?
Bekle.
Farklı kişiler yazmıyor mu?
Oo, ben nasıl yapacağım yerimle?
Heh, hemen.
Şimdi buradan başlıyoruz. Ya.
Sus bir. Şey yazmış. Wow, doğum günün kutlu olsun. Sağ ol cadı yazmış. Cadı ne alaka? Senin sensin cadı. Sonra gülücük ifade koymuş. Şu gülücük ifadesini koymuş. Buralar ne? Aşko.
Oraları boş ver.
Bir bok anlamadım. <laughs> Neyse tamam. Şimdi çık. Konopi Design kim ya?
Bana onu okuma.
Burayı okumayalım. Bu iş yeri. Burayı okumam.
Şimdi annem, canım anam, aşkısı canım.
E ver bana. <laughs> <laughs> Deniz annesi Deniz Derin ama Emel abla. Sadece şey çıtır tavuk. Sonra limonlu haşhaşlı kremalı kek. Sen hep eline alacaksan bu iş olmaz ha.
Bunu onu anneme... Yok kanka öyle değil, mesajlara geliyorum.
Allah Allah. Acıktım.
Bir D M okuma videosu yapacak, şu an D M'lerimi okuyorsun.
Ama su iç- içme videosu. İkisini bir arada arkadaşlar.
Annemde hep video var. Onu geçelim.
Tamam ver bana, ben girerim ya.
Yok kanka benim sana gir diyeceğim. Ha, heh, bak mesela kurslara gir.
Şarjım yirmi bu arada. Aa, bir tane kim? Umutcan Sports Center diye biri e, şey yapmış. Engellemiş buraya. Merhaba efendim. Dilerseniz iletişim numaranızı yollarsanız ekip arkadaşlarımız sizleri arayarak bilgi versinler.
Dolandırıcı.
Yok.
Sakın Umutcan Spor'a yazmayın arkadaşlar, dolandırıcı.
Ya eline hep alıp durma şunu. Yeter, ben bakacağım. <laughs> Ahmetcan Dündar'ın videosunda hiç böyle olmuyor canım.
Al şunu.
Ver. Aha bu ne? Sanat Akademi Sanat Kursu.
Kanka benim yazdığımı okuma.
Merhabalar. iki bin yirmi beş sonrası için planlandı. Şu anlık İstanbul Bakırköy'deyiz. Bakarım.
Bakamayız.
Bakarım bakarım. Böyle yani.
Sus bir.
Bu da ne yazmış? Okuyayım mı onu? Okuyacağım.
Hayır kanka hayır.
İyi. İyi okuyacağım. Ne yazmış biliyor musunuz? Merhaba. Dans ücretli mi ve Adana'da mısınız?
Normal olarak yani.
Evet, normal. Merhabalar. iki bin yirmi beş sonrası için planlandı.
Ya tamam okudun bunu.
Şu anlık İstanbul, İstanbul.
Şimdi on bir altındakine gir bakalım nasılmış.
Sıla Beyoğlu var. Sıla Beyoğlu'ya ne yazmış? Abla ben de oraya gittim. Çok güzel. Bir de sesli aramış Sıla Beyoğlu'yu. <laughs> Niye arıyor?
Ve açtı.
Manyak mısın?
Açtı kadın.
Açak mı? Ay, arayak mı?
Arıyor. <gasps> Sıla arıyoruz. O zaman bundan sonra ünleri arama şey yapalım ya. Diyen ne alaka?
Nasıl açacağız?
Ünleri arama ver bana.
Neyse ben kamp, kamp voleye gireyim. Merhaba, voleybol ücretim, ücretli mi acaba? Merhaba, evet ücretli. Ücreti ne kadar acaba? Ayda bin yedi yüz elli mi? Ucuzmuş. Çok pahalı değil kız.
Gitmedim. Çünkü voleybola gidiyorum.
Çağla kim?
Çağla bakayım.
Bakayım mı?
Bakayım.
Lan yarabbim.
Ay yok okuma. <laughs> Fatih aşkım bir tanem, hayatımın en sevdiğim kankam.
Hı? Pati kim lan?
Arkadaşım Ecem.
Niye Pati diye kaydettin çocuğu?
Instagram'da kaydetme diye bir şey yok. Ee, o kızın ismi, e, kedisinin adı Pati ya.
Neyse şeye giriyorum. Ya bunu mu? Şimdi.
Kime giriyorum bakayım?
Dur bir.
Kanka.
Kadir Kaytan'a gireyim mi?
Ünlüleri arayalım.
Tamam.
M L H Y L D M.
Hayır bence şeyi arayalım. Sıla Beyoğlu.
Ben arayacağım, benim telefonum.
Ay. Ha, ben arayacağım.
Beni de göster. Ben arayayım, ver.
Tabii ki. Dur kanka, Ahmet Canlıları arayalım.
Ahmet Can Dündar var mı benim?
Dündar.
Bu herhalde.
Bakayım. Ona göre evet tamam. Takip ede bas. Takip et, mesaja bas. Mesaj.
Nerede mesaj? Ya! Nereye kör? Ha, araya.
Orada atamıyoruz daha, beni kabul etmedi çünkü.
Aa, arayamıyor muyum? Kapatmışım kapağını.
Kendisi paylaşmış canısı.
Hayır, aferin paylaşmış.
He doğru.
Hayır, arkadaşlar.